Saatlerimiz on beşi gösteriyor. Haber ajandası devam ediyor. Hemen sıcak başlıklarla başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara'da Sağlık Bilimleri Üniversitesi kampüsünde yapılan Gülhane Camii'nin açılış törenine katıldı. Caminin üniversitenin manevi boyutunu güçlendireceğini söyledi.
Burada Gülhane Üniversitesi'nin hastanesinin içinde böyle bir mabedin olması ve Sağlık Bilimleri Üniversitemizin tamamıyla manevi boyutunu inşallah güçlendiren bir eser olması bakımından çok önemli. Rabbimiz ne buyuruyor? Kim benim için dünyada bir mescit inşa ederse ben de onlar için cennette evet bir beyt, ev, saray inşa ederim diyor. İnşallah bu mescidin, bu caminin yapımında emeği olanları tekrar şahsım, yönetim adına tebrik ediyorum.